Ee, bu videoyu açma sebebim şu an saat on iki buçuk. Belki daha geç, saat göremiyorum. İşten çıktım. Yürüyorum şu an. Ve bir araba ben yavaşladıkça arkamda duruyor. Eğer başıma bir şey gelirse bu videoyu görün diye çekiyorum. Çünkü bu ülkede bir kadının başına bir şey geldiğinde ya kuyruk sallamış ya da giyiminden yargılanmış oluyor. Giyimimde bir şey yok. Tamamen kapalıyım. Sadece yüzüm gözüküyor. Hiçbir dekoltem yok yani. Eğer başıma bir şey gelirse bilin ki ben kuyruk sallamadım. Şuradaki araba. Allah hepimizin, bize böyle hissettiren herkesin belasını versin. Tek diyeceğim bu.
Biz kızlar ve kadınlar nokt olarak yasamak istiyoruz. Tek istediğimiz bu ve nokta bunu da çok görmeyin. Bari öler unutma regal mat kanından değil elindeki dokt kandan utanın.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.